Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor'un kaldığımız serisine devam edeceğiz arkadaşlar. Burada kalmıştık arkadaşlar. Videomuza geçelim arkadaşlar. Bu komşumuzun evini mahvedeceğiz. İnşallah bu evden kaçmayı başaracağız arkadaşlar. Amin. Umarım bu evden kaçarız arkadaşlar. Şöyle hemen komşumuzla karşılaşalım. Komşu neredesin? Aha geliyor. Aha kaç. Aha geliyor, kaç. Komşu, komşu. Bak domates atıyor ha. Bak bir de domates atıyor. Komşu. Kudurma. Bak bu çok kuduruyor bir de ha. Ben şöyle komşumun önünden geçer miyim? Valla geçtim. Kapıyı kapa. Ha valla geliyor. Çok hızlı geliyor. Koş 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 koş. Lan koş. Beni görse var ya beni öldürür. Uğraştırıyor. Aa komşu geliyor. Komşu da ancak benimle uğraşsın. Kapıyı açalım geçelim. Ay ne oldu lan? Aa kafama su döktü arkadaşlar. Aa ananı. Lan komşu sen ne ara oraya geldin? Lan yavaş lan hey, beni ezeceksin. Bunlar kör mü? Lan abi. Kaçta gidiyorsunuz lan siz? Aa geliyor. Valla geliyor çabuk. İnşallah beni görmez. Ya arkadaşlar komşu her yere kamera koymuş ya. Kamera koyduğu için yerimi de söylüyor. Şöyle buradan girelim. Neyse çıkalım şöyle. Bunları da açtık. Şöyle açalım arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir şeyler var. Neyse Allah'tan bu kapıyı da açtık arkadaşlar. Şöyle üst kata çıkmaya devam edelim. Burada bir şeyler mi var? Bu ne? Arkadaşlar şu anahtarı görüyor musunuz? Bunu almak için şöyle bir yöntem varmış. Bunun içine bir şey koymamız lazım. Şöyle koy. Ha vallahi açtım arkadaşlar. Nihayet. Ver şu anahtarı. Ver. Kapanacak ver. Tamam aldık. Çok güzel. Ne kadar kafasızım ya. Fazla komşu yok ki. Aa komşu. Dur, komşu. Gelsene hey. Bizim komşu nereye gidiyor ya? Lan bu niye böyle gidiyor? Aa, hay anasını.
Şöyle acilen. Kapat kapat. Koş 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 koş, arkamda geliyor. Koş koş, her yerde kamera var. Yerimi de söylüyor. Aa, tren geliyor, koş. Şöyle bin. Ya binsene ya, niye binmedin ya?
Gitme buradan.
Arkadaşlar şöyle bir terasa çıktık. Burada bir alet varmış. Bu aleti bulup çiçekleri şey yapıyormuş, küçültüyormuş. Şurayı da açacakmışız. Böylelikle her tarafın anasını şey yaptı. Evet, mahvettik her yeri. Şöyle çıkalım. Nasıl gideceğiz oraya? Bir dakika arkadaşlar, buraya şey almam lazım. Telefon da ara sıra çöküyor ya.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Bak gene kafama su döktü, görüyor musunuz? Koş koş koş, arkamda geliyor. Beni görürse var ya öldürür. Arkadaşlar buraya böyle bir şey koymuşlar. Şurada da kek almaya geldik. Kekimizi alalım. Kek almaya geldik arkadaşlar. Kekimizi de aldık. Bak şu topları görüyor musunuz? Burada ağaç büyümüş. Arkadaşlar buradaki ağaçlar büyümüş. Büyümemesi lazım ama büyümüş. Artık niye büyümüşse. Böyle bunun arkasına geçeceksin, vuracaksın. Aa! Ah, aman Allah'ım.
Aman Allah'ım, olamaz böyle bir şans.
Şu vanayı da açalım arkadaşlar. Şöyle iki kere döndüreceğiz. 1 2 3. Patlattık arkadaşlar. Şöyle ay düşme düşme. Ben şimdi girip dünyayı alayım. Ha lan komşu, sen önümde miydin? Ya görmedim ben onu ya. Neyse gidelim, şu dünyayı almaya gidelim. Bak orada. Hey gel. Koş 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 koş. Komşu gelsene komşu. Hey. Şunu böyle. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? İşte amacımız bu dünyayı almak. Dünyamızı buzdolaba koyalım arkadaşlar. Bunun altına mı koyacaktık? Evet sen gel buraya. Şöyle seni böyle fırlatayım. Al şunu koy şuraya. Kapa. Şöyle bir iki dakika bekleyelim arkadaşlar. Dolmuş arkadaşlar. Ay ne oluyor ya? Aha alarm çalmaya başladı. Koş koş, komşu beni görmedi. Beni gördü ya.
Şöyle şunu şuraya koyalım arkadaşlar. Koyduk. Arkadaşlar donmuş. Aha kırılıyor çabuk. Ver bakalım. Tamam çok. Arkadaşlar manzaraya bakar mısınız? Ne kadar güzel. Şöyle etrafını geziyoruz. Çatıya çıkıp o çiçekleri öldürmek. Manzaraya bak ya. Müthiş. Tam benlik bir yer. Çok yavaş gidiyor ya. Çıkıyoruz, çıkıyoruz, az kaldı. Ya arkadaşlar bu tren nasıl düşmüyor ya? Bakalım arkadaşlar. Şöyle şunu buraya koyalım. Çalıştır. Ay, sese bak. Geberin. Geberin lan, geberin geberin geberin. Hepsi ölsün arkadaşlar, gebersinler. Şöyle hepsini öldürelim, hepsini. Yavaştan. Öl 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 öl. Bari müzik şarkı çalsaydı. Bu nasıl şarkı ya? Değil mi arkadaşlar yani? Şunları da eritelim. Çıkıp bunun üstüne çatıya çıkmamız lazım arkadaşlar. Hadi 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 biraz seri seri. Tamam, kapatabiliriz. Kapattık. Şöyle çatıya çıkalım arkadaşlar. Yavaştan. Nasıl çıkacağız? Böyle mi? Çıktık arkadaşlar. Bakın şu heykeli görüyor musunuz? Bunu almamız lazım. Bura tek başına yalnız burada. Manzaraya bak ya, ne kadar güzel. Biliyor musunuz arkadaşlar, burası tam benlik yer ya. Etrafa bak. Bak şu evi görüyor musunuz? Müthiş. Müthiş. Şurada da arkadaşlar zenginlerin evi var. Bakın arkadaşlar burayı görüyor musunuz? Buraya gitmemiz lazım.
12 seconds later.
Aa! Ya yine oraya çıkmış ya. Ya manzara çok güzel değil mi ya? Arabaya bak ne kadar hızlı gidiyorlar ya. Bak görüyor musunuz? Tekrar geri dönüyorlar. Bu da oyunun bug'ı. Onu da biz bulduk. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Buraya indik. Aç. Biz ne almaya geldik? Arkadaşlar şu bitkiyi almamız lazım. Bitki mi ne bir şey anlamadım ki işte bir şeyler. Diyor ya.
Ektik, tamam. Şimdi gideceğiz, bir yerde su bulacağız arkadaşlar. Ha bu mu? Yok lan, bu değil. Hani nerede ya? Ha varmış. Var. Kaç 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 kaç, geliyor. Lan koş. Şimdi suyu daha yeni doldurdum arkadaşlar. Kendisi döküldü. Yani nasıl döküldü ben de bilmiyorum. Yeniden dök. Dök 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 dök. Etrafını her yerine dökelim. Burada ağaç mı büyüyecek ne? Heykelleri yerine dizelim. Yine kafama su döktü. Aa! Bak koş koş koş. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz burada ağacımız büyümüş. Yavaş yavaş kocaman olacak inşallah. Şöyle tekrar bir su dökelim. Şöyle ekelim yine. Etrafa dökelim. Yavaş yavaş. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Eğer böyle serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bildiğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Eğer böyle korku oyunları serisinin devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye.